Aa! Kim video çekiyor? Ben. Orada özlediniz mi diye sordum, inşallah özlemişsinizdir. Özlemediyseniz <laughs> var ya. Neyse. Şimdi bugün kolsuz bir şekilde, kolsuz değil de oynayamadığımız Bedwars'ı oynamaya çalışacağız. Ben Bedwars hayatımda herhalde beş kere falan oynamışımdır. O yüzden ben pek oynayamam. Oynayamayacağım da. yüz altmış tane yeter. Bu aynen. Şimdi Minecraft oynadım ama Minecraft oynadığım Bedwars sayısı da. Şimdi o yüzden niye oynayamadığımı anlamışsınızdır. Benim normal Minecraft'ta oynadığım Bedwars sayısı da az. Yok olur memnun durma. Yerine dursun seni bulur ya. Biri olur ellerin olur ya. Ciddi tut ve seni tut. Şu sıralar keşfetim sadece böyle. Kır. Aynen. Aynen. Aynen onun. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bismillah. Hadi. Tamam. Gitti. Biri gitti, iki kaldı. Bizim takım ne böyle? Oo. <laughs> Zekalı. Bitti. Blue gitti. Blue'lar bitti gitti gitti. Tamam. Blue'ların şeyine koyduk. Aa, kim ölmüş? Bismillah. Hop. Ananı. Hadi. Ben kim kaçacağım oğlum sizden? Ne sandınız? Ne sandınız ha? Ben kim kaçacağım oğlum? <gasps> Lan Joseph yanlanmış. Ben gidiyorum. Bye bye.
Evet, çok güzel. Oha! Bizim yer kırılmaz artık. Bu puf. Şöyle, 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 şöyle. Zınk, zınk, tat, küt, küt, tat. Nasıl bir cümle oldu? Her şeyimiz altın be. Sen neymişsin baba? Diamond. Diamond, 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 diamond. Aa, aa, abo, abo kardeşim. Teşekkürler bana öldüğün için. Herkesi öldürüyoruz. dokuz kill var. dokuz dokuz. Kırmızı yeşillerden yararlanıyoruz. Evet. Güzel. Hadi bakalım Mehmet Akalın. Şimdi birazcık mavilerden yararlanalım. Abu abicim siz ne yaptınız lan? Haydi bakalım. Haydi bakalım ya. Hadi. Kırıyoruz. Abi öldürmeyin şu adamları bak. Hadi. Yes. Hayır. Aa! Abi öldük ya. Her şey saklı. Aa. Aa. Ah. Ay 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 ay. Bunlarla her şeyimi geliştireyim. Bım bım bım. Zınk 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 zınk. Okey. Şimdi kırmızıları bitirme zamanı. Kırmızılar korkun lan benden. Aa, orada kırmızı kırmızı yollar yapıyorlar. Kardeşim biz bizim yatağımızı kıracağımızı düşünüyoruz.
Hani zor kırarsınız. iki, dört katman var yatağın üstünde bizim. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz kimin agalarına giriyorsunuz? Şş, alo, alo. Alo, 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 alo. Telefonum çalıyor. Alo, alo. Bir tanesi kaldı. Bir tanesi kaldı. Bitirdik. Bitirdik. Güzel. Bir maçta oynayacağız ve bitecek. Abu bunlar neymiş? Tamam lan, tamam tamam. Okey kardeşim. Ebesin. Hop. Ah. Gel lan buraya. Ben geliyorum. Evet. Başladık. Evet. Başladık. Güzel. Evet. Hoppa. Abo. Aç hepsini. <laughs> Oh, kalbim. Bu ne lan? Duvar. Duvar. Oğlum demirleri nereden alıyoruz? Ay altınları nereden alıyoruz? Abo biz nereden bir şey alıyoruz? Kendime atayım. La oyun daha başlamamıştır la. Abo. Ya. Ha. Çok eğlenceli düşmek. Ayı gibi saldırırım ben. Saldırırım. Abi geçen de kar bir öncekinde kırmızı arez aşiret oldu. Şimdi biz kırmızıyız. Neyse tahtayla kapatıyor bizim yatağını.
Kardeşim bir S G Allah aşkına. Evet yirmi olsun bir. yirmi. Tamam. Tamam da umurumda bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim. Oha! Kendiniz mükemmelsiniz ya. Bizim takımlar her zaman bir şey abartabiliyor. Abo herkes burada toplanmıştır la. Yem onu. Çok kolay oldu. <laughs> Oğlum bu kadar kolay ölen biri görmedim lan ben. Abi baltayla saldırdım ya adama korkudan. Abi bir git bir git bir git Allah aşkına şuradan bir git. Spam kill kasarım he. Abo bunlar neymiş lan? Aşiret misiniz oğlum siz bana? Abi abi hayır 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 ya. Ya aa, ya. Ya abi kılıç ya kılıç ya kıl kıl kıl. Okey. Şöyle. Ama tam anda ummadım da bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır zaten. Ben bittim ay derken. Aa green gitti. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken. Hiç umudum kalmamışken.
Abi. Aldın bunu, yedin bunu. Çok güzelsin amına ke ya. Öf. Evet, geldim. Oho, yanlışlıkla altın kılıç aldım. Şöyle. Na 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 na. Hayat şaşırtır zaten ben. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? <laughs> Adamların şeyine koymak ki. <laughs> Ananı. Oha, nereden vuruyorlar? Bam. Tak. Zınk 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 zınk. <laughs> Aşağı düştü. İki canım kaldı.
Ne yapmam, ne yapmam gerekiyor?
Bam. Vuramama. Vurama. Abi bir can. Bir can. Bir can. Bir can. Abi. Abi. Biz bitmişizdir lan. Alo. Alo, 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 alo. Ya oğlum ne vuruyorsun bak. Hopam. Okey, on beş tane yeter. <laughs> Sınıftaki gıcık kızın sesi abi. yirmi can. Oo, üç canım var. Git. beş tane bir zümrütüm olsun. Alırım. Abi siz kutu yapmışsınız yatağa. Bam. Oha. Kaç kişiler lan bunlar? Oha. Oha. Yuh. Abi adamın elmas balta kazması var. Kaç zümrüt topladın lan? Oye. Elmas set çekmiş kendine. Biraz altın topla topladım. Aa, lan.
Hadi bir tanesini daha aldık. Mam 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 mam. Baya topla, baya topla, baya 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 baya. Şimdi şurada bir on tane yok. on tane yetmez. on iki tane yetmez. <laughs> on altı yeter. <laughs> on altı. Evet. Bam. Bam. Uy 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 uy. Altın mısın be? Abi yatağa giren ve silinen tek takım gri. Bunlar da zor sildik zaten. <laughs> Abi biz aşırı toluyoruz adamlara. Oğlum bak bende de yay yok var. Bak kardeşim. Bak. Şöyle. Huu. Headshot kafaya. Abi ağzına iyidir. Oğlum. Niye önüme çıkıyorsun? Of, ağzına s**eyim senin ya. Ağzına s**eyim ya. Ağzına s**eyim ya. Tövbe estağfurullah. Oha, on dokuz tane topladık yanlışlıkla. Lan! Oha, on dokuz tanesi de yetmediyse yuh aim. Yuh aim. <laughs> Aa, bir kişileri kaldı ve sarılar da gitti.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi do. Okey. on tane altınımız yok. Hmm. Gidince on tane olacak zaten. Abi elmas sette dört can nasıl düşüyorsun sen? Hadi. Aha öldü. Öldü. İki kişi kaldı. İki, ikisi kaldı. İkisi. Öldün sen. Öldü. Öldü. Yes! İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Bu da böyle bir videoydu. Görüşürüz.